Konya'nın Seydişehir ilçesinde 1,5 yıl önce geçirdiği trafik kazasında yaşamasına mucize gözüyle bakılan 22 yaşındaki Karabüklü Almina Aydemir, %47 engeli bulunan annesinin desteğiyle yeniden hayata tutundu. İki kişinin yardımıyla yürümeye başlayan Aydemir, "Anneler iyi ki var. Allah razı olsun annem senden de, bütün annelerimizden de," dedi. Konya'da Selçuk Üniversitesi Maliye Bölümü 1. sınıf öğrencisi Almina Aydemir, 22 Mart 2022 yılında geçirdiği trafik kazasında ağır yaralandı. Hastanede tedaviye alınan Almina için umutlar hiç de iyi değildi. Yaşamaz gözüyle bakılan Aydemir, 70 gün sonra gözlerini açtı. Konuşma yetisini kısmen kaybeden, sağ kolunu da kısmen kullanabilen Aydemir, yatağa bağımlı yaşamaya başladı. 9 yaşındayken babasını kaybeden Almina'nın bu süreçte en büyük destekçisi ise %47 engeli bulunan annesi oldu. Uzun süren tedavi sonrası geçen 6 Ağustos'ta memleketleri Karabük'e gelen anne kız buradaki evlerinde yaşamaya başladı.
Açılsın, ben bunun için kurban kestirmeye adadım. Alamadım anne.
Şu açılmıyor. Kaldır yukarı kollarını.
Bunu açamıyorum da.
O bükülü kaldı öyle bir senedir.
Kaldı böyle. Açamıyorum hala.
Bacak bacak üstüne atabiliyor musun? Hadi at.
Atarım da.
Ay maşallah hiç de zorlanmadık. Çok şükür. Kafa iyileştikçe.
Daha yürür ya maşallah.
İnşallah. Baktım hastanedeyim, hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok tuhaf oldum doğal olarak. Ondan sonra anneme sordum ne olduğunu, niye bitti, niye buradayım diye. Annem kazayı söyledi bana. Ben şaşırdım. Hatırlamıyordum çünkü o zaman. Ondan sonrasında korktum. Hani ne oldu, ne etti, hayatıma dönebilecek miyim diye. Aslında sağlık durumum pek iyi değildi. Ondan sonra çok canım acıdı. Çok aşırı acı çektim. Ondan sonra bu hale kadar çok şükür ki gelebildim. Vallahi yürümeyi çok özledim özellikle. Konuşamıyordum, sesim çıktı çok şükür ki.
Ayak ayak üstüne atabiliyorsun, evet.
Çok şükür ki böyle yapabiliyorum.
Anneler iyi ki var. Gerçekten. Allah razı olsun annem senden de. Bütün annelerimizden de inşallah. Gerçekten özel insanlar. Anneler gibi hiç kimse olmaz. Bence. Çok güçlüler. Benim annem de çok güçlü. Hiç umutlarını kaybetmesinler.
Da var. Azim, evet.
Hiç. Çünkü gerçekten zor olsa da oluyor yani. Geri kazanabiliyor. Sağlığını, her şeyini. Yürümesini inşallah ben de kazanacağım. Çok şükür.
1,5 sene sonra ve tamamıyla da kalkacak Rabbimizin izniyle.
İnşallah.
Tabii ki de mutluyuz, gururluyuz. Şükrediyoruz böyle bir Rabbimiz varken zaten biz hiçbir zaman umudumuzu kesmedik. Kızım tamamıyla iyileşecek Rabbimin izniyle.
İnşallah.